Bijî berxwedana gelê Kurd.
Ay çi rexme heye? Hîn hatine dizgiyo me hewa kiriye. Dizin pîsin helal herimî. Şewara eybe eybe hêta hîn hîne huzîrê ji me re kêrîne ji me re. Xwedê 70 sal tu jî hîn bî hîn qozanc nakî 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 nakî. Xilas bî çû. Çi îşê hewe heye? Ev ez tê neqle hîn serê me de hîn çi eskerê binê dinyayê tînî hîn qazanc nakî hîn dîsa têne me îstahît ber me hîn har serê me dikî. Ev çi sinet ev çi miqam e? Çarnıkore belediyede bey.
Kayyum, belediyeden defol. Kayyum, talane, kayyum, jiyane, kayyum, talane.
Gözaltına almaya çalıştı. Şimdi ne yapmaya çalışıyorsun? Görevini valilik, kölelik mi etmek? Hırsızlar! Kölelik ediyorsunuz. Hırsızlar sizi! Açlar, açsınız, aç, aç! Az önce ben burada oturma eylemi yaptım diye gözaltına almaya çalıştı. Bugün bakın emniyeti yığmış buraya. Vali girsin diye, kayyum hırsızı girsin diye. Hırsızsınız, talansınız. Gideceksiniz. Bu halk sizi kabul etmeyecek. Bunu iyi bilin.
Belediyeden defol!
Hırsız kayyum! Belediyeden defol!
Hırsız kayyum! Belediyeden defol!
Hırsız kayyum! Belediyeden defol! Hırsız kayyum! Belediyeden defol! Hırsız! Hırsız kayyum! Hırsız! Hırsız! İrade hırsızları! İrade hırsızları! Hırsız kayyum! Hırsız vali! Hırsız vali! İrade hırsızları! İrade hırsızları! İrade hırsızları! İrade hırsızları!